Bugün sizlerle para gül yapımını öğreneceğiz. Bunun için önce malzemelerimizi sayalım. Kasnağımız ve kumaşımız var. Ee, paramız var. Kurdele nakışı iğnemiz ve beş milimlik, on üç milimlik kurdelelerimiz var. Öncelikle kalemimizle kumaşımıza parayı çiziyoruz. Bu şekilde çizdikten sonra bunun orta noktasını işaretleyip buradan bu dairemizi beş eşit parçaya bölüyoruz. beş milimlik kurdelemizi iğnemize geçiriyoruz. Ucuna düğüm atıyoruz. Şimdi alttan başlayarak şu şekilde bir köşesinden başlıyoruz. Böyle çekiyoruz. Yine sırayla bu beş eşit parçayı kurdelemizde sabitliyoruz. Böyle parçamızı oluşturduk. Şimdi arkasını çevirip bunu düğümlüyoruz. Şu şekilde kurdelenin altından geçirip düğümleyebilirsiniz. Biz sekiz milimlik bir kurdele tercih ettik. Ve uç kısmından, orta noktasından başlıyoruz. Tam orta noktasından başlamanız çok önemli, açıklık kalmaması için. Bu şekilde kurdelemizi çektik. Şimdi bu geçirdiğimiz pembe kurdelelerin altından bir alttan bir üstten şekilde eflatun kurdelelerimizi geçiriyoruz. Bu şekilde dolayarak kurdelelerimizi geçiriyoruz, döndürüyoruz. Bunu daha büyük paralarla da yapabilirsiniz. Örneğin bir lirayla da yapabilirsiniz.
Bir alttan bir üstten tam dolacak şekilde geçirmeniz gerekiyor. Biz tül bir kurdeleyi tercih ettik. Tül kurdele de güzel duracaktır bu örnekte. Ebruli kurdeleler bu örnek için çok güzel duran kurdelelerdir. beş milimlik ebruli kurdele alarak bu şekilde güller oluşturabilirsiniz. Şimdi bunu sonuna kadar doladık. Şöyle alt kısımdan kurdelemizi aşağıya geçiriyoruz. Buradan çekiyoruz. Bu para gülü içerisine tohum atarak da kullanabilirsiniz. Yanlarına dallar ve yapraklar yapabilirsiniz. Bu şekilde para gül yapımını tamamladık. Böyle küçük iğnedenlikler yapabilirsiniz kendinize ve çeşitli objelerde kullanabilirsiniz.